Sedat Peker'in gündemi sallayan videoları anketlere nasıl yansıdı? AK Parti ve MHP seçmenlerinin Sedat Peker'in iddialarına yönelik görüşleri nedir? Bu analiz çalışmasındaki konumuz Avrasya Araştırma'nın güncel anket sonuçları. Bağımsız yayınlarımızın devam etmesini isteyenler katıl butonunu kullanarak aylık sadece bir gazete parası karşılığında bile bizlere destek olabilir. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi AK Parti iktidarında bir dönemin en makbul kişilerinden biri olarak bizzat AK Parti için büyük mitingler yapan, referandumda harıl harıl evet için çalışan, akademisyenleri tehdit eden Sedat Peker, kendisine yönelik başlatılan operasyonlar ardından her biri izlenme rekorları kıran, ulusal ve uluslararası medyada gündemi sallayan videolar yayınlamaya başladı. Bu videolardaki birbirinden çarpıcı iddialara iktidar cephesinden somut bir adım atılmadı ya da iddialara yönelik yargı soruşturması, incelemesi başlatılmadı. Peki vatandaşlar bu konuda ne düşünüyor? İşte Avrasya Araştırma'nın çarpıcı anket sonuçları. Sedat Peker'in bazı devlet yöneticileri, bakanlar, eski siyasetçiler, medya mensupları ve suç örgütü liderleriyle ilgili açıklamalarını içeren videoları izlediniz mi sorusuna Cumhur İttifakı seçmenlerinin %40.1'i bazılarını izledim, %35.2'si tamamını izledim, %14.3'ü izlemedim ama duydum, %10.4'ü ise izlemedim ve duymadım yanıtını verdi. Aynı soruya muhalif seçmenlerin %50.9'u bazılarını izledim, %38.9'u tamamını izledim, %3.4'ü hiç izlemedim ama duydum, %6.8'i ise izlemedim ve duymadım yanıtını verdi. Genel olarak ortalamaya baktığımızda seçmenlerin %46.9'u bazılarını izledim, %39.5'i tamamını izledim, %7.8'i hiç izlemedim ama duydum, %7.4'ü ise izlemedim ve duymadım yanıtını verdi. Gördüğünüz gibi toplumun çok büyük bir kısmı Sedat Peker'in videolarından ve iddialarından haberdar. Bir diğer kritik soru. Sedat Peker'in bazı devlet yöneticileri, bakanlar, eski siyasetçiler, medya mensupları ve suç örgütü liderleriyle ilgili açıklamalarını içeren videolarda anlattıklarının gerçek olduğuna inanıyor musunuz? Bu soruya Cumhur İttifakı seçmenlerinin %22.5'i evet hepsine inanıyorum, %23.7'si evet birçoğuna inanıyorum, %20.6'sı bir kısmının gerçek olduğuna inanıyorum, %33.2'si ise hayır hiçbirine inanmıyorum yanıtını verdi. Bu soruya muhalif seçmenlerin %78.2'si evet hepsine inanıyorum, %8.6'sı evet birçoğuna inanıyorum, %4.5'i bir kısmının gerçek olduğuna inanıyorum, %8.7'si ise hayır hiçbirine inanmıyorum yanıtını verdi. Genel ortalamaya baktığımızda toplumun %59.9'u Sedat Peker'in anlattıklarının hepsinin gerçek olduğuna inanıyor. %14.2'si birçoğuna inanıyor. %10.1'i bir kısmının gerçek olduğuna inanıyor. %15.8'i ise hiçbirine inanmıyor. Bir diğer kritik soru.
Sedat Peker'in açıklamalarıyla ilgili olarak Süleyman Soylu'nun açıklamalarını izlediniz mi? Duydunuz mu? Yeterli buldunuz mu? Bu soruya Cumhur İttifakı seçmenlerinin %42.3'ü izledim, duydum ama yeterli bulmadım. %33.2'si izledim, duydum ve yeterli buldum. %25.5'i ise izlemedim, duymadım yanıtını verdi. Aynı soruya muhalif seçmenlerin %79.9'u izledim, duydum ama yeterli bulmadım. %1.1'i izledim, duydum ve yeterli buldum. %19'u ise izlemedim, duymadım yanıtını verdi. En çarpıcı sonuçlardan biri. Sizce Sedat Peker'in mi yoksa Süleyman Soylu'nun mu açıklamaları daha ikna edici? Bu soruya Cumhur İttifakı seçmenlerinin %25.5'i Süleyman Soylu daha inandırıcı, %35.2'si Sedat Peker daha inandırıcı, %39.3'ü ise ikisi de inandırıcı değil yanıtını verdi. Bu soruya muhalif seçmenlerin %1'i Süleyman Soylu daha inandırıcı, %82.1'i Sedat Peker daha inandırıcı, %16.9'u ise ikisi de inandırıcı değil yanıtını verdi. Genel ortalamaya baktığımızda toplumun %11'i Süleyman Soylu'yu daha inandırıcı buluyor. Toplumun %67.4'ü Sedat Peker'i daha inandırıcı buluyor. Toplumun %21.6'sı ise ikisini de inandırıcı bulmuyor. Bir diğer çarpıcı sonuç. Sedat Peker'in açıklamalarını içeren videolarda adı geçen siyasetçi ve yöneticiler istifa etmeli mi? Bu soruya Cumhur İttifakı seçmenlerinin %15.6'sı evet, suçlu olduklarını düşünüyorum, İstifa etmeliler. %21.3'ü evet, aklanana kadar görevden ayrılmalılar. %36.9'u hayır, suçlu olduklarını düşünmüyorum, İstifa etmesinler. %26.2'si ise bu tip işler hep oluyordu, İstifa etmeleri gerekmez yanıtını verdi. Bu soruya muhalif seçmenlerin %70.9'u istifa etmeliler, %25.6'sı aklanana kadar görevden alınmalılar, %1.2'si istifa etmesinler, %2.3'ü ise bu tip işler hep oluyordu, istifa etmeleri gerekmez yanıtını verdi. Genel ortalamaya baktığımızda toplumun %48.6'sı istifa etmeliler, %23.5'i aklanana kadar görevden alınmalılar, %17.2'si istifa etmesinler, %10.7'si ise istifa etmeleri gerekmez yanıtını verdi. Gördüğünüz gibi Cumhur İttifakı seçmenlerinin önemli bir kısmı istifa etmelerini ya da aklanana kadar görevden alınmalarını istiyor. Gördüğünüz gibi bizzat Cumhur İttifakı seçmenlerinin bile %35.2'si Sedat Peker'i daha inandırıcı buluyor. Bir diğer kritik sonuç. Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Cumhur İttifakı'na Erdoğan'a oy vermekten vazgeçen tanıdıklarınız oldu mu? Bu soruya Cumhur İttifakı seçmenlerinin %19.6'sı evet, vazgeçenler oldu. %80.4'ü hayır, vazgeçen kimse olmadı yanıtını verdi. Bu soruya muhalif seçmenlerin %23.9'u evet, vazgeçenler oldu. %76.1'i ise hayır, vazgeçen olmadı yanıtını verdi.
Bu çarpıcı sonuçlara genel olarak baktığımızda Sedat Peker'in çarpıcı açıklamaları, iddiaları toplumun neredeyse tamamına ulaşmış durumda. Genel olarak seçmenlerin ezici bir kısmı Sedat Peker'i Süleyman Soylu'ya oranla daha inandırıcı buluyor. Bizzat Cumhur İttifakı seçmenlerinin en az 1/3'ü Sedat Peker'i Süleyman Soylu'ya oranla daha inandırıcı bulurken aynı şekilde en az 1/3'ü iddialardaki kişilerin istifa etmeleri gerektiğine inanıyor. Ve en çarpıcı olanı ise Cumhur İttifakı seçmenlerinin %20'si Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Cumhur İttifakı'na, Erdoğan'a oy vermekten vazgeçen tanıdıkları olduğunu söylüyor.